Araba bile gelmedim, depeyi taştım. Nereye gideceğim? Turna tepesi derler. Orada ağladım, ağladım, kalktım oradan. Bu emmimin kızı da, he, kayınbabam da zengin.
Evet.
Onun yanına gittim. Kayınbabamın da dört tane oğlu var. Bir de vardım, yoğmuş. Tabi komşular varmış. Orada bizi döktük. Halbuki elin adam derdini varacak. Bir de kayınbabam geldi, bir baba herifti. Zenginlik kayınbabam. İllez niye gelmiş, İllez niye gelmiş dedi. Karabekir vardı rahmetli. Ali Hasan Ali'nin. Dedi Osman doğuşmuş dedi. Ha, dedi. Doğru bir atı vardı kaynım, kaynım çok böyle bir oğlan da öyle gelmiş sağ demek ki.
Evet.
Hemen döndürdü atı doğru emin yanına. Varmış oraya. Osman İllez ne dedi? Bu Hasan Çavuş demiş. İllez ne doğuştuk ama hep kabahat bende demiş. Gelsin de demiş, bir daha takılmaz demiş. Allah Allah. Vardım tabi. O şimdi düvene biniyordu. Bir türkü çalıyordu. kırk yaşında bir çift yavru yitirdim, beni bozkurt aldı yedi ne diyeyim ki. Kız vardı, bir öldü biri kaldı biliyor musun? Öyle ağlıyordu. Ben de biniyordum, anam babam yok diye ağlıyordum. Onda oğlu yoktu ya.
Evet.
Böyle böyle küs olarak güveni yok. O işte bitti. Onu uzatmayalım. Sap saman çektik, güz geldi.
Evet.
Güz geldi tabii. on üç ay geldi. Bir de bir gün çiftten geldi, bir pusulam gelmiş.
Evet.
Pusulam gelmiş. Şurada dedemin soku vardı, orada bir Eşref isminde bir jandarma bir deli Türk çalıyor ya ama. Yani taş da dayanmaz. Tabii geldim ben de. Pusula gelmiş. Ben de almadı. on on beş kişi var tabii.
Evet.
Uzatmayalım, biz buradan birkaç gün durunca Kız Osmanlı'ya o arabanın oraya gittik. Orada benim elime kına vurdular.
Evet.
O motor bizim değil herhalde.
Evet.
Bizim motor.
Devam et.
Oradan sonra kına vurdular.
Evet.
Tabi oradan geldim, uzatmayalım. Buradan asker olduk onuncu ayın. yirmi üçüne duhul ettim. Yerköy'de de oradan bizi aldı Kayseri'ye.
Askerlik nereye çıktı?
İşte Kayseri'ye gittik. Yani Kayseri'ye çıktı.
Kayseri'ye çıktı. Evet. Kayseri'ye çıktı.
Amcamın oğlu Osman var. Orada beraber gittik.
Evet.
Emin dedik orada dedi beraber arkaya durun da ikiniz tabura düşersin falan dedi.
Evet.
Biz orada çok durdular orduya. Beni okudular İbrahim İlyas Koç. Osman yok, Haydar Osman yok. Bekledim, bekledim. Bizi Ali Şaştım diye bir asker önüne kattı. Çok iyi bilirim Ali Şaştım. Ben de çok büyük zeka var da boşa gitti.
Evet.
Şimdi o yüz yirmi kişinin hep adını soyadını bilirim. Ne kadar subay varsa alayda hepsinin adını bilirim. Bizi aldı gitti tabii. Vardık oraya. Topçuyduk uçak savar. Bizi tabii oraya ettiler. Koğuşlara yatırdılar. O bizim misafir geliyor.
Evet.
Kapıyı hafifçe dur, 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 tarafa gidelim, dur, tarafa gidelim.
Tamam, bir, bir saniye hemen bir saniye.
Tamam.
Bir